Hepiniz öleceksiniz. Kanundan kaçamayacaksınız. Ya hak. Aa! Birisi gitti. Evet, böyle bir devam. O nasıl yumruktu lan? Ne tekme attım ama. Hey Nasut, geçmiş olsun. Ne oldu bacağına? Aa bacağım. Komiserim. Sen ne cüretle komiserimi vurursun? Hua! Hop dedik güzelim. Ben Matrix'im. Aa, dizim. Headshot bebeğim. Hua! Ben iyiyim arkadaşlar. Siz devam edin. Komiserim neyin kafasını yaşıyorsun ya? Sakat kaldın daha iyiyim diyorsun. Ha bir de çatışma bitti. Ama sen bilirsin yani, burada kalabilirsin. Umurumuzda değil. La şaka yaptım oğlum. Bırakmayın.